Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam edeceğiz. Ben neden böyle bir giriş yaptım? Normalde dış görüşümle de şey yapacaktım. Olmadı. Neyse. Aceleyle girdik zaten. Bugün arkadaşlar çok güzel şeyler yapacağız. Biliyorsunuz tarlamızı yaptık. Ve madene gidiyoruz bugün.
Madene mi?
Evet. Arkadaşıma taştan kazma yapacağım.
Bende var.
Sende var mı? Tamam gel. Su topla. Bana da getirsene taş.
Ak.
Bir sürü taştan kazma yapalım. Bugün maden girişi yapıyoruz. Madenden çıkmak yok arkadaşlar.
Aynen.
Bugün maden bulacağız. Burası maden girişimiz olsun ya da maden mi bulak? Hangisini yapalım?
<clears throat> Evin yanlarına maden girişi yap bir tane. Ben burada taş topluyorum.
Tamam. Maden girişi yapayım. Tamam o zaman. Maden girişi yapıyorsak. Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben neden baştan yapmadım? Bekle. Maden girişi yapmışım.
Ben bir yere düştüm.
Kurtarmaya geleyim mi? Hı? Geleyim mi?
Ben nereye düştüm ben?
Ya nereden bileyim ben? Neredesin?
Kapkaranlık.
Az dur bekle.
Oyunlar attı lan.
Seni görüyorum. Bekle, sen benden çok uzaksın. Bir yere düşmüşsün sen.
Buraya meşale koysana. Şöyle koy oraya.
Tamam koyarım. Lan. Gel.
Nereye düşmüşüm?
<laughs> Kum üstüne düşmüş. Ben buraya şey açmıştım ya, cam toplamak için almıştım. 2 tane kürek harcamıştım, taş kürek.
Elinle kırsa.
Ya arkadaşlar bir tane çocuk var ya. Bunu şey yapıyor. Geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar şimdi geldik. Ben bir sürü taş kazma falan yaptım. Böyle bir giriş yaptım. Meşale koyayım. Kömürümüz de olacak. Geldim arkadaşlar. Kanka sen oradan çıksana, ben böyle bir kazayım. Sen de kazsana. Yardım etsene. Sen şurayı kaz bak, benim kazdığım yere. Hı, kaz. Önümüzü kaz sen. Bekle çakıl, bırak bırak. O iş bende, çak. Çakıl bırak.
Ha. Meşalen var mı Mustafa?
Meşale. Al kanka. Bir madene rastlamadık ya.
Aynen ha.
Artık peki ben bir şey yapıyorum.
Daha aşağı inmemiz lazım. Biraz aşağı indim.
Biraz mı?
Hı hı. Ama bu ne lan? Kazıyorum kazıyorum hala işlem yapıyor.
Kanka oradan çıkmanı sevinirim.
Hayır bekle.
Tamam sen kaz. Merdiven şeklinde.
Ben şey...
Gece olmuş, gel gel yatalım yatalım. Gece olmuş. Gel creeper falan patlar arkamızdan gel.
Ya reklam çıktı.
<laughs> Ya. Bana da hiç çıkmıyor ha.
Hava.
Geçen sefer de bana hiç çıkardı.
Hava çok soğuk.
Soğuk.
Hava.
Ya ben uyumayı bekliyorum ya. Ya. Gel daha.
Bunun bir tane tiki vardı.
He, hava diye.
Hava diye. <laughs> Hava deyince tiki çıkıyordu. Bitmi gitti. Biz diye diye alıştıydı.
Durmadan diyorlardı, şimdi alıştım ya. Arkadaşlar bir garip bir şey oluyordu. Sen de uyu ya.
Bana ne oldu biliyor musun? Biz böyle futbol oynuyoruz dışarıda. Biz onlara böyle durmadan hava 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 hava.
Hı? He, tekimi söylemişlerdi daha hava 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 diye.
Bana ilk bana söylediydi. O tik.
Ha, ilk sana söylediydim.
Sonra da ben senin kardeşine söylediydim. Sonra o Emirhan'a söylediydi. Sonra da hepimiz <laughs> hava demeye başladı.
Sen geliyor musun yanıma?
Evet. Ananın
Gel gel. Gel lan. Kendi bölgene geç. Keşke yatarken sağa sola bakabilsek. Doğru değil mi?
Aynen öyle.
Gel.
Ben madene geri gider.
Ben de madene geri gider. Ben kürek yapacaktım. Sen geç.
Bu bana saldırır mı?
Ne?
Sabah saldırmıyor da bunu.
Yok. Ona bir şey yapmazsan saldırmaz.
Sabah gece niye yanmadan saldırıyor?
Ne bileyim ben.
Gece uçluğa başlıyor.
Bu kadar kazma yaptım.
Hiçbiri de yaramadı işte.
Yo.
Bir de teyzem PlayStation 5.
Bu ne?
Maden nerede la?
Nasıl lan?
Ben madene geçmişim ki.
He?
Ben nehirin karşısına gitmişim.
He? Vallahi gördüm. Meşalem de azalıyor. Ben meşale yapacağım.
Tamam ben
Sen kaz.
bu kazma, bu da kaz.
Buraya da merdiven yapayım 2 dakika.
Bu kaz, bu da kazma.
Hı hı. Kazma işte. Meşale yapmak için kömüre ihtiyacım var. Fırınlarda kömür yoksa... Kömürüm var mı yanımda? Varmış. Tamam.
Ama hadi getir lan.
Bütün kömürleri harcadım.
Demir mi lan bunlar?
Tövbe tövbe. Kömür yemin et.
Ay kömür onunu demir.
Yemin et. Az kırma, az bak bakayım.
Lan demir az meşale koy.
Az çık. Az çık çık çık.
Meşale koy.
Göremiyorum. Tamam az çık.
Şuraya koy meşale.
Az çık önümden çık. Göremiyorum göremiyorum.
La burada he. Oğlum şuraya kır lan.
Bek. Oğlum çık çık. La vuruyorum çık. Tam yokmuş işte. Canım.
Alma her şeyimi. Bırak onları oraya.
Ya zaten taştan başka bir şeyin yokmuş ya.
Ama iki tane demir, iki tane şey taş kazmam vardı, bir tane de baltam vardı taş.
Tamam ne yapayım?
Onları bırak.
Ya tamam biliyorum. Almayacağım da bekle. Sana yeni veriyorum al. Yeni.
Ha yeni.
Yeni veriyorum bak yes yeni.
Canları bitmiş.
Al yeni. Sana iki tane yeni vereceğim. Baltanı da vereceğim. Yemedik daha baltanı falan.
Evet yedi.
Sende balta var mıydı?
Evet.
Yalan atma. Bana balta gelmemiş.
Vallahi vardı, vallahi vardı.
Şimdi geldi mi? Ha şimdi geldi.
Reklamda oyun oynuyormuş ha.
Peki yes yeni miydi?
Ha evet.
Yes yeni veriyorum o zaman. Gel. <laughs> Ya reklam mı? Neyse ben sana atayım.
Ya bu reklam ne kadar gıcık ediyor ya.
Ya bana geldi. Bekle atıyorum.
Baltayı da ver.
Al bir tane daha gazma. La almadın almadın.
Bana ne?
Ya. İlla ki kendi eşyanı alacaksın değil mi?
Evet.
Benim küreğim nerede ya? Envanter. Sen ne yapıyorsun?
Nereye kazıyor?
La orayı kazmayacaksın ki.
Nereye kazacağım?
Neyse orası da kalsın. Merdiven şeklinde gidiyoruz.
Tamam.
Aşağıya. Böyle üçlü. Eğer mod yüklersek buna
Mod yüklenmiyor çünkü.
belki yüklenir. Nereden biliyor?
Belki oyunu güncelleme gelecek.
Ben güncelleme geliyor. Bok gibi oyun.
Kanka.
Oyun güzel de. Şey gerçek değil. Grafikleri şu inventördeki şeyler falan hiç gerçekçi değil. Ha, meşale getir.
Oğlum oradan gitmiyoruz diyorum sana. Sen oradan gidiyorsun.
Nerede demir?
He, demir buldum. Eğer kaldıysa kaz.
Aa, bir tane demir oldu.
İlk defa demir gören.
Şuraya şeyi bırak.
Ne?
Meşale.
Ya oğlum. Al. Kanka oradan gidiyorsun da. Ben orayı kapatacağım. Az çık oradan.
La! Nereye kalacağım?
Çık oradan. Meşalemi alayım. Oğlum düzenimiz olsun da düzenli şöyle yapalım Kızıltaş'a. Şöyle. Şöyle meşalemizi de koyalım. Tamam. Çık oradan çık. Bir katman aşağı zıpla zıpla. Çık.
Lan var mısın?
Ya oğlum <laughs> önümden çık. Arkadaşımla ben kavga ediyordum böyle. Gelmişiz. Bak sen benim önüme geçiyorsun. Ben senin önüne geçince sen bana vursan bile zarar görüyorum da az görüyorum.
Bakayım. Gördün mü? Yarım can mı gitti?
Yok, 1,5.
Ne?
1,5 ya da yarım gitti. Ya aynen yarım gitti. Yarım gitti. Maden.
Oğlum odama baksana la.
11 dakika olmuş, video zamanı geçti sandım.
Ama bayağıdır oynuyoruz.
Arkadaşım reklamdan <laughs> öldürdü.
Reklamdan
Bu maden mi?
ölüyorum.
Evet, maden bulduk.
Keşke senin reklam zamanın başlasa benim gibi.
Ben videodayım diye düşünsene. Şey, Yusuf eve gitmiş, buna para yatırmış. Düşünsene, babamın hesabı ya. Buna para yatırmış. Kanka sana buradan yanlışlıkla vuracağım. Şimdi o da olmayacak.
Hayır.
Canın az zaman olduğu zaman şey yap, bana söyle, tamam mı?
Ulan açıyorum bitmedi ki reklam. Nasıl bir reklamsın lan?
Hurdacı geliyor, hurdacı geliyor, hurdacı geliyor.
Ya az bir dur da. Arkadaşlar maden girişi bulmuştum.
Şurayı kapatsana.
Ben buraya merdiven yapacağım. Ya her şeyi <laughs> kırdın ya.
La oğlum, düşüp düşüp duruyorum senin yüzünden. Az itme lan.
La ben mi itiyorum?
Evet.
Al. İskelet geliyor, çabuk çık.
Lan oğlum.
<laughs> Yardım ettim, yardım ettim. Ağlama. Yardım ettim.
Yardım et.
Sonra burada demir kılıçla bir vururum.
Burada.
Ya mal mısın ya?
Burada ben de seni öldürürüm.
Ya bok öldürsün.
Öldürürüm.
Hı hı. Tamam öldürürsün. Çıkamıyor mu? Al blok. Blokla çık al.
Ya benim bloğum var ki.
O zaman çıksana. Ne uğraştırıyorsun bizi? <laughs> Sabahtan beri.
Ya üstümü kapattın oç.
<laughs> Kapatmadım, oradan çıkarsın. Ya sabahtan beri şey yapıyorsun ya. Gel. Ya. Senin yüzünden benim canım azaldı. Ben gidiyorum. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Bekle, kapatacağım, kapatacağım. Bekle bekle.
Yapma.
Hemen. Kanka. Ne? Fuck. Kanka. <laughs>
Oğlum öldürsene. Mama bekleme orada.
Sen öldün de ben senin eşyalarını aldım. Aldım eşyalarını. Ben merdivenden çıkarsın. Merdivenden çıkarsın. Tamam, ben senin eşyalarını aldım. Sana veriyorum geri.
Tamam mı bekliyorsun ya?
Oğlum yiyeceğim yok ya.
Benim var sanki.
Ama senin yiyeceğin de oldu. Ben yemek arayacağım. Sonra madeni inmişiz. Yemek sıkıntısı çekiyoruz. Ya kovam demir yaptık biz. Yemek. Sen neredesin? Oyunda mısın sen? Heh, yat.
Mama mısın? Kapıyı niye açık unuttun?
Bırak. Bir şey olmaz.
Eve bir creeper gitsin de seni döveyim.
Gel kapıyı kapat. Ben şu su kovasını yapacağım.
Burada evi yıksam kaçsam ne yaparsın?
Yıksan kaçsan seni
Anladım.
çaldılar.
Aa! Aa!
Ne yapıyorsun lan?
Aa!
Bana vurma sakın.
Aa! Aa! Aa!
Dur eşyalarını vereyim.
Ananı avradım, dur. Oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık, oyundan çık.
Bana bir vuruşta ben öldüm. Çık sen oyundan. Aa, video süremiz bitmiş arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hadi görüşürüz. Bay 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 bay.
Ananı.